Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuz aslında 3 part ya da 2 part falan olacak bir video çekeceğim. Yani 3-2 bölüm olacak. Nedeni çünkü ben şimdi yani teyzemden geldim ben, bayağı bir saat oldu. Ondan sonra böyle oturdum, biraz tablete baktım. Ondan sonra işte vakit geçti. Aklıma geldi ki yani ben yarın babama gideceğim bu arada arkadaşlar, söyleyeyim. Angel'la videomuz gelecek. <laughs> Ondan sonra işte öyle falan konuştuk. <sighs> Annemle birazcık konuştuk, yemeği falan yedim. Ay, yarın babama gideceğim için çantamı hazırlayacağım ama arkadaşlar bu arada inşallah sıkılmıyorsunuzdur. Böyle her gün video bir de. Hemen başlıyorum. <laughs> Bir de arkadaşlar neden o? Ama şimdi benim çantam dolu, teyzemle geldiğim için onu boşaltacağız ama birlikte değil. Yani birlikte gibi. Her neyse, o zaman hemen artık şu çantamı alayım. Bu arada arkadaşlar o videoların hepsi yalan oldu. Hiç yani sonra çantamı aldım, düzenledim falan, başka şeyler falan koydum. Ama kıyafetlerim aynıydı. O zaman hemen kalkalım ve şu şeyimizi düzenleyelim. Yani çantamızı. Uy, kırdım kırdım. Bir de bilmeyenler için uy. Aa, bir dakika arkadaşlar. Bilmeyenler için çantam. Ah, ağır da birazcık. Ah, azıcık. Şöyle sandalyemi çıkarttım, görmüyorsunuz. Neden? Çünkü gözükmüyor. Hayır hayır hayır. Barbie, kendi Ken düştü yani Barbie'm düştü. Neyse. Şimdi içini açalım. Bir dakika. Evet, birlikte toplayamazmışız. Ay, yalnız çantamı açar açmaz da canım cüzdanım çıktı. O zaman arkadaşlar ben videoyu durdurayım, şunları boşaltayım ve ondan sonra geri geleyim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ben çantamı boşalttım. Yeterince, bir dakika şöyle biraz. Ben çantamı boşalttım. Hep her yeri bomboş. Hemen o zaman alacağım kıyafetleri de ben seçeyim. O zaman hemen göstereyim yani. İlk önce şöyle bir pijama takımı aldım. Hemen onu göstereyim. Bir saniye. Bir tane şöyle bir takımımın altı şöyle çiçeği var şurada. <laughs> Tabii ki düzenli olacağım. <laughs> Katlayalım. Şurada kalsın. Üstümüzde şu. Aslında bunların hiç takımları yoktu. Ben böyle bir takım oluşturdum. Ben genellikle benim kıyafetlerimin yarısı falan takım değil. Yani çoğu takım değil. Bir iki tane takımım var. Ve ama ben onları böyle takım yaptım.
Bence mantıklı. Şöyle pijamamı hemen koyayım. Hop. Bu arada arkadaşlar yakında yine oda turu da gelebilir. Çünkü ne bileyim öyle. Ay boş ver. Diğerlerini göstereyim. Tabii ki olmazsa olmazımız iç çamaşırı. Aa, sırtım sırtım sırtım. Bir galiba sırtımı kemiriyor. Yok yok, eşofmanın ipi biraz sıktı. Oldu. Oy, şimdi daha. Bir de şöyle siyah filan. Siyahlara şey baranmış mı, dolanmış mı öyle bir şey vardı. Her neyse o zaman hemen göstereyim. Tabii ki de bu. Ama takım değil arkadaşlar. Bu arada kapşonu da var şöyle. Bakın. <laughs> Bir dakika. Bunları giderken giymeyeceğim. Ben üstümdekileri giyeceğim giderken. Çünkü ben bu kıyafetimi çok seviyorum. Evet, bunu giyerim. <laughs> Hem rahat eşofman. Altımda bu. Bunu benim dedem almıştı. Ama annemin babası olanı. Olan. Evet, ondan sonra arkadaşlar belki resim yapmak isterim. Ya da babamla böyle yarışma falan yaparız. Böyle yarışırız. Resim yapma yarışı falan. Böyle pastel boyam ve birkaç tane kağıt alacağım. Bunları da koyayım hemen. Arkadaşlar yalnız bir tane daha galiba kıyafet almam lazım. Daha iyi olacak. Bu arada baba bilmece oyunu oynayacağız, haberin olsun. Hazır ol. Bu bilmece kitabı var böyle bir tane arkadaşlar. Bunu da alacağım. Babamla yarışacağız. Bence şimdi bilmeceli araştır çünkü ben bilmecede de uzmanım. <laughs> Hadi bakalım araştır babacığım. Yarışma yapacağız. Bir dakika arkadaşlar, ben bir tane daha kıyafet alayım, takım alayım. Ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, bir de şöyle kot Ben kot çok seven bir insan değilim ama şöyle bir tane kot <laughs> başlı başına gösteremem. Ama bir beden büyük bana ne yazık ki. Ama çok rahat. Yani böyle esniyor da. Öyle diğer <laughs> kotlar gibi değil arkadaşlar. Gerçekten yani böyle yumuşacık gibi. Öyle işte ya, rahat işte kısacası. Üstüme de şöyle yine kapşonlu arkadaşlar, yani ne bileyim. Ama ince bu. Üstündeki de en, yani şu an benim üstümdeki çok kalın da değil, ince de değil. Ama çok sıcak tutuyor. Çok güzel. En sevdiğim zaten o. Şöyle bir tane de şu. Bunu alacağım. Bu da kapşonlu arkadaşlar. Her şey kapşonlu. Ama kapşon çok güzel oluyor ya. Çok kullanmasan da tarz oluyor. Tarz, tarz, tarz. <laughs> Tarz. Ondan sonra hemen şu şeylerimi koyayım. Boyalarımı falan. İnşallah hızlıca biter arkadaş. Ha, çocuk bilmeceleri işte bilmece kitabı. Bir dakika şöyle koyalım. Daha iyi. Bir de şunu alacağım. Eğer böyle öyle işte yuvarlak falan yapmak için. Çünkü çok iyi yuvarlak yapamıyorum. Yani bu konuda belki şanslı olabilirsin babacığım. Resim yarışı yapacağız. Ondan sonra tabii ki de olmazsa olmazımız deodorant. He böyle baba eğer yarışmayı kazanırsa ne olacak söyleyeyim mi? Ben şey arabamı alacağım. Ne denir o? Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Hani kumandalı arabamı da alacağım. Onu da süreriz. Umarım güzel olacak. Yani pilleri bitmeyecektir. Ama pilleri bitse bile arkadaşlar şöyle çok güzel bir şey var. Pil dolduruyor. Pil şarjı yani. Böyle pili şarj ediyorsun bayağı. Evet. Şurada şöyle küçük piller. Burada da kalın pil için. Bunu kesinlikle alıyorum ben. Yanıma çünkü bayağı gerekecek diye yani gerekecek. Ondan sonra bir sürü bir sürü şeyler. Merak etme <laughs> baba çok oyuncak alacağım. Sadece yine bir torba alacağım. <laughs> Birazcık kitap alacağım. Çünkü ders çalışmam lazım. Ondan sonra ne alayım başka? <laughs> Düşünüyorum. Kıyafetlerim. Aa, çorap çorap çorap. Hemen çorap. 2 tane alacağım. Ay bir dakika. Arkadaşlar ben bu çorapları alacağım. Şöyle göstereyim. İkisi de aynı renk gibi. Şu sade düz gri. Şöyle şeyleri var. Ondan sonra bu da böyle. <laughs> Böyle değişik su yeşili gibi bir şey.
Bu rengi de çok severim bu arada. Bu ikisini alacağım. Ama çorabımı değiştireceğim ben galiba. Ha? Değiştirmiyorum, boş ver. <laughs> Ben niye bir ikide bir çorabımı kirletiyorum? Çünkü taşa basıyor. Ya annelerin hep şöyle dediği bir şey var. Taşa basma. Taşa basma. Taşa basma. Taşa basma. Taşa basma. Allah Allah, ben basıyorum ya. Ben bu arada sana resim yaptım. Ama resim boyama değil. <laughs> Bir dakika, şey nerede? Şunun şeyi. Ha, buldum. Hoppa. Nasrettin Hoca fıkraları şey kitabı da var, o çok güzel. Belki onu da alayım. Aynen. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben o zaman düşüneyim. Geleyim. Başka ne alacağım? Evet arkadaşlar. Bir de şöyle çilekli dudak kuruduğunlarla sürüyorsunuz, şey oluyor. Şöyle parlattı. Ama şimdiden süreyim çünkü benim buram bu aralar bayağı şey kırıyor. Yine söylüyorum, babaannem almıştı. Zaten geçen sefer de söylemiştim. Yine <laughs> söylüyorum. Bunu genellikle hep kullanıyorum. Bitecek neredeyse. Uy. Galiba burası bitti ya. Ay, hayatta bunsuz bitmez yalnız. Bu arada arkadaşlar size bir tavsiye vereceğim. Unuttum. <laughs> Sonra veririm. O zaman bunu da koyalım. Bu gece sensiz <laughs> uyuyacağım. Neyse, Angel'ın oyuncağını getireyim. Oy. Oy. Arkadaşlar bir tane şöyle bir oyuncak, bir tane de şöyle bir top getireceğim. Oynar. Onun çünkü böyle ikide bir şans prizleriyle oynatıyor. Bunun oynasın daha zevkli olur yani. Neyse. Bundan koyayım. Ay galiba arkadaşlar video yetişmeyecek, bilmiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Koyalım hemen şunu. Evet, tamam. İkinci partide gelecek, üzülmeyin yani. Şöyle bir tane tarak alıyorum. Saçımı tarayacağım. Bir dakika, galiba videoyu yayınlayamayacağım. İkinci partı gelecek. Neyse ya. Heh. Bir tane el kremi alacağım şöyle. Çok güzel kokuyor. Onu da yetişmeyeceğini biliyorum çünkü 12 dakika oldu. Küçük çocuklar izlemesin. <laughs> Bir tane de şöyle el temizleme jeli E vitamini. Bunu alacağım. Çünkü böyle dışarıda falan çok ihtiyacım oluyor. Ama çok güzel. <laughs> Tavsiye ederim. Arkadaşlar o zaman ben hemen ikinci parti geçiyorum. Bay bay.